Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa sesimi gerçekten bir program aracılığıyla yükseltmek zorunda kalmadığım videoya hoş geldiniz. <laughs> Ufak bir ayar değişikliği yaptım ve artık sesimi çok daha iyi duyabileceğinizi düşünüyorum. Editlerken videoyu sesimi kat be kat arttırmama gerek kalmayacağına inanıyorum. Yalnız ufak bir bu benim mikrofonumun tıkırdama sorununu bir tık daha iyi duyabilirsiniz. Yorumlarda belirtin, ona göre ben ses ayarını bir daha yapacağım. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemede gelecek olan tank dizaynı özelliğini inceleyeceğiz. Bu konuda Paradox bir dev diary yayınladı yine. Yine bir dev diary inceleyeceğiz. Kanal zaten dev diary inceleme şeyine dönüşmeye başladı ufaktan. Merak etmeyin, onu hemen halledeceğim. Hearts of Iron 4'te FPS arttırma teknikleri videosu geliyor yakında. Ufak bir oyunum benim buglanmıştı. Oyunu açamıyordum vesaire. Onu hallettim. Ve şimdi diğer dev diary haricinde videolar yapabilmeye de devam edeceğim. Zaten bu dev diary videosunda gecikme sebebi ben ilk başta tank dizaynı değil, o FPS videosunu çekecektim. Dediğim gibi oyun buglanınca sıkıntı oldu falan vesaire. Şimdi olabildiğince rafine bir şekilde anlatmaya çalışacağım bu tank dizaynını. Bildiğiniz üzere oyunda Man the Guns DLC'sini alınca size bir şey geliyor. Gemi dizaynı arayüzü geliyor. Tıpkı bu gemi dizaynı arayüzü gibi bir de tank dizaynı arayüzü getirmeyi düşünmüş Paradox. Burada gördüğünüz üzere tanklarda da değişiklik yapıyorsunuz. Askeri tecrübenizi kullanıyorsunuz bunu yapmak için ve kendi ara modellerinizi üretiyorsunuz. Burada Hearts of Iron 4 ekibinin belirttiği, Paradox'un belirttiği bir nokta var. Diyorlar ki biz şu anki gemi dizaynı mekaniklerinden çok memnun değiliz. Onlar da bazı değişikliklere gideceğiz bu tank güncellemesiyle birlikte ve birazcık yani basit tutmaya çalışacaklar her şeyi. Burada görüyorsunuz zaten. Zırh, işte motor falan, o production cost'u vesairesi görünüyor. Burada bazı şeyler koymuşlar, modeller koymuşlar. Şöyle güzel bir şey var. Siz bir tankı, burada tıpkı gemilerde olduğu gibi arayüz var. Siz bir tankı değiştirdiğinizde onun modeli de değişecek. Yani görüntüsü de değişecek. Siz tankların işte üstündeki o taretlerini değiştirdiğinizde, gövdelerini değiştirdiğinizde vesaire farklı görüntüler alacaklar. Bakın burada çok güzel bir grafik yapmışlar. Bir Nasıl desem anladınız işte. Burada silahı, tarıtı, zırhını koymuşlar. Bu ABC üzerinden farklı ve farklı kombinasyonlar yapıp bunları size göstermişler. Bu şekilde modelleri değişecek. Bu oyunun daha stratejik oynanabilmesini özelliğini pekiştiren bir şey. Daha stratejik bir şekilde nasıl desem işte Sovyetler Birliği'ne saldırıyorum. O zaman işte şöyle bir tank dizayn edeyim çünkü onun çevresi bu şekilde tadında. Oyunun gerçekten bir grand strateji olma konusunda hakkını vermesini sağlayacaktır. Aynı zamanda tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi birilerine saldırmadan önce sizi düşünmeye itecektir. Rakibi anlamaya itecektir ki zaten Sun Tzu'nun da bu konuda çok güzel sözleri de vardır biliyorsunuz. Savaş sanatını yazan kişi hem kendinizi hem de düşmanınızı tanımanız üzerinden işte anlatıyor. Cümleyi bağlayamayınca olur gibi. Bugün bir keyfim yerinde gördüğünüz üzere bir gaza gelmiş bir konuşmam var, evet. Şimdi şöyle bir şey var. Ufak araya eklenmiş. Türkiye'nin tren yollarını yapacakken şöyle bir durum olmuş. Bir tane yapımcıya 1936 yılından eski bir Türk kitabı ulaştırmışlar ve Türkiye'nin tren yollarını bu kitaba dayandırarak yapacaklarmış. Yani %100 doğrulukta yapacaklarmış. Böyle ilginç bir şey. Yani sadece araya ekleyeyim dedim. Onun dışında ne geliyor? Şurada spoilerlı bir bölüm var. Spoiler. Eğer şey yapmak istemiyorsanız spoiler almak yok, şaka yapıyorum. Alakası yok. Spoiler dediği şey örnek vermiş. <laughs> Yani özel bir şey yok. Burada gördüğünüz üzere işte altlarına da yazmış ne olduğunu. Çok detaylı dediğim gibi girmeye gerek yok. Şöyle ufak bir şey daha ekleyeyim. Aynı zamanda yapımcılar diyor ki tankları dizel ve benzinli olarak iki ayrı yakıt çeşidiyle yapabileceksiniz. Bunların farklı iklimlerde, farklı koşullarda farklı sonuçları olacak. Gerçek hayatta da olduğu üzere. Almanya ile Rusya'nın arasında o durum yaşanmıştı. İkisi farklı tiplerde kullanıyorlardı. Onlar olacak ve aynı zamanda tankların belli bir süre sonra depolarının bitmesi üzerinde de çalışıyorlar. Bunun tam olarak nasıl olacağından emin değiliz ama sanırım tanklar belli bir miktar ilerledikten sonra yakıt ikmaline ihtiyaç duyacaklar ki bu da Operasyon Barbarosa'yı çok ama çok ama çok daha stratejik bir hale getirecek. Hatta tank kullanımını aşırı stratejik bir hale getirecek. Bu kadar çok şey olması, detaylandırılmış olması Bence gayet iyi. Eğer çok can sıkıcı yapmazlarsa gayet daha da çok eğlenmemizi sağlayabilirler bu şekilde. Yazı içerisinde aynı zamanda şeyim ne denir? Panter severlere laf çarpmışlar. Hoş değil. Onu artık neyse, evet. Onu bunu geçelim. Bu güncelleme gerçekten, bu Operasyon Barbarossa güncellemesi gerçekten detaylı olacak. Gerçekten oyunu iyi yerlere taşıyacak ve şimdiye kadar baktığımız kadarıyla anlamsız veya kötü herhangi bir mekanik barındırmıyor. Ama bence oyunu bu kadar detaylandırdıklarında ben hep şunu düşünüyorum. Oyunda şöyle bir durum yok ya. Nasıl desem, geleceği düşünmek zorunda değilsiniz. Mesela barış konferanslarını yaptığınız hayal edin. Nasıl barış konferansları yapıyor herkes? Ya alabildiği kadar toprak alıyor, overextension'ı çok şey yapmadan. Ya da bütün ülkeyi papıtlıyor. Yani bir barış konferansı yapıyor Almanya. Dünyayı papıtlıyor mesela. Herhangi bir şeyi liberate'leme sadece demokratiklerin yaptığı bir şey. Halbuki tarihe bakın, liberate'leme çok yapılan bir şey. Sıkıntı şu. Oyun o kadar kısıtlı bir zaman aralığında geçiyor ki, o kadar az dayanıyor ki oyun. Geleceğe dönük şeyler düşünmüyorsunuz. İşte ben şu ülkeyi şöyle yapayım da 5 yıl sonra lazım olur. Ne bileyim, EU4'te falan daha çok yapılabilen şeyler bunlar. Ama HOI4 o kadar kısıtlı bir alanda geçiyor ki hiç şey yapmıyorsunuz. Geleceği düşünmüyorsunuz. Yani tank üreteceksiniz. Sıfırdan bir üretim efficiency'leri vesaireler olacak. Sıfırdan fabrika ayıracaksınız. Başka şeylerin efficiency'lerine zarar vereceksiniz. Ve yani bunu maksimum Sovyetler Birliği gibi çok büyük hedefler için yaparsınız. Halbuki yani tarihe baktığınızda böyle değil. Tarihe baktığınızda hakikaten tek tek düşünülür her şey. Ama oyuna geldiğinizde en fazla Sovyetler Birliği için ayrı bir tank modeli dizayn edeceksiniz. Onun dışında temelden devam edeceksiniz. Bu beni çok üzüyor. Yani HOI4'ün en azından Birinci Dünya Savaşı'nda kapsamasını çok istiyorum. Çünkü adamlar gittikçe oyunu detaylandırıyor ve Düşünün yani hani oyun detaylandıkça, oyun büyüdükçe neden zaman aralığını genişletip daha stratejik düşünmeye dayalı, daha role play yapabileceğimiz, birkaç gün boyunca bir el oynayabileceğimiz bir oyun haline getirmiyorlar? Birinci Dünya Savaşı'nda yaptığımız barış anlaşması İkinci Dünya Savaşı'nın çıkışını etkilese ne kadar hoş olurdu bir düşünsenize. Birinci Dünya Savaşı'nın alternatif farklı sonları İkinci Dünya Savaşı'nın alternatif başlangıçlarını elde ettirseydi ve bunlardan alternatif yollar olsaydı, anlıyor musunuz demek istediğimi? Yani bu tank güncellemesi bana bunu hatırlattı, bunu düşündürttü. Tekrardan bunu şey yapmamı sağladı. Fark etmemi sağladı. Bilmiyorum, üzülüyorum sadece. Umarım bir gün onu da yaparlar. Onlar yapmazlarsa artık <laughs> modcular falan yapacak gibi görünüyor. Modlar acayip ilerlemiş durumda. Hazır mod demişken gelecekte yakın zamanda da modlar hakkında da videolar geleceğini şimdiden belirteyim ben size. Faydalı modlar vesairelerle alakalı. Bir de video sıklığını ufaktan ayarlamaya çalışacağım. Şöyle bir gün oturup birkaç video kaydedip onları hazırlayıp böyle birazcık tempolu bir şekilde paylaşmak istiyorum kanalda vesaire. 10 dakikayı görmeye çalışıyorum gibi düşünmeyin diye ben burada keseceğim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hearts of Iron 4 oyunlarınıza başarılar diliyorum. Tarihi okumanıza, araştırmanıza başarılar diliyorum. Gelecek videolarımızda çok daha farklı, birbirinden farklı gelecek olan yeni videolarımızda acayip fikirlerim var, merak etmeyin. Görüşmek üzere diyorum. Tarihi açmadığınız bütün oyunlarınıza ekstra başarılar. Görüşmek üzere.